يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dersu salisu min kitabil fusul fi sireti Resul. Üçüncü dersini okuyoruz. Dünkü derste bir yanlışlık mı yapmışız? Eğer yanlışlıksa düzeltelim. Abdu ve Abdül Kabe ve huvel mukavvimu. Abdül Kabe'nin diğer ismi nedir? Mukavvim. Mukavvimle aynı kişi. Ve kile huma isnani. Bitti. Ve Hacel ve ismul Mughire ve Gaydak ve ismi bizalike keseti cudihi ve aslu ismi Nevfel. Bu Gaydak künyesi, lakabidir. Asıl ismi Nevfel'dir. Bir kile diyor hayır. Asıl ismi Nevfel değil de Hacel'dir. Yani Nevfel, Hacel, Gaydak veya Gıydak hepsini bilmiyoruz. Üçü de nedir? Aynıdır. Oldu. Dersimize devam edelim. Ve Kureyşun ala kavli ekseri ehli neseb. Ehli neseb, neseb işiyle uğraşanların, neseb ehlinin ekserinin kavluna göre humullezine, o kimseler ki yentesibune ve yuntesebune ila Fihr ibni Malik bin Nedir bin Kinane. Kureyş kabilesi dediğimiz Fihr'in çocuklarıdırlar. Fihr'e dayananlardır. Fihr de kimin oğludur? Malik. Malik da nedir? Nedir? Kinane'nin oğlu. Şimdi ne desek Kureyşler Kinane'nin çocuklarıdırlar. Kinane'den gelenlerdir desek doğru. Nedir'in çocuklarıdırlar desek yine doğru. Onların bir bize yakın dedeleri. Malik'in çocukları desek de olur. Fihr'in çocukları desek de olur. Ama meşhur Kureyşler Fihr'e mensupdurlar. Yakın dedeleri kimdir? Fihir'dir. Oldu. Demek ki ve Kureyşun ala kavli ekseri ehli neseb humullezine yuntesebune ila Fihrin. Fihr'e nispet edilenlerdir. Yani Fihr'in çocuklarına Kureyş denilir. O Fihr'den Beni Malik, Beni Nedir, Beni Kinane. Ve enşedu fizalike. Bu neseble ilgili Kureyşlerin nesebi Fihr'e dayandığına dair enşedu Nakletmişler. Kim? Ehli nesep fizalike. Bu konuda bu gelecek olan şiiri ne etmişler? Nakletmişler. Enşede, enşe'e. Fark nedir? Enşede şiir başkalarındır. Nakl etmiş, söylemiş. O enşededir, unutmayın. Ehli nesep enşedu. Bu şiiri inşad etmişler. Ne demek? Okumuşlar, nakil etmişler, okumuşlar. Yoksa ehli nesep bu şiiri icat etmişler, yazmışlar değil. Enşe'u olursa kendileri icat etmişler, kendileri yazmışlar. Anlaşıldı değil mi? Burada nedir Ömer? Enşedudur. Ne demek? Bu şiiri nakil etmişler. Anlaşıldı değil mi? Şiir nedir? Kuseyyun la amri kâne yud'a mucemmi'an bihi cema'allahul kabaile min fihrin. Dikkat edin. Kuseyyun. Kuseyyun bakın Kilab'ın oğlu olan Efendimizin nesebinde Abdümenaf'ın babası olan Kusey'dir. Gördünüz nerede? Dünkü derse bakın Kuseyyun'u görün. Abdümenaf'ın babası, Kilab'ın da oğlu. Ha, şair ne diyor? Kuseyyun, Kusey ismindeki adam la amri, la amri kasemi. Metincan anlıyorsun. La amri benim Kusey ismindeki zat la amri ömrüme kasem ederim ki kane olmuş o Kusey yud'a isimleniyordu mücemmi'an. Neyle isimleniyordu? Mücemmi ismiyle isimleniyordu. Mücemmi ne demek? Söyle Ahmet. Mücemmi. İsmul faal. Cemme'a yücemmi'u mücemmi'an ismul faal. Mücemmi o ki çokça cem ediyor. Mücemmi cem edici. Ha, Kusey neyle isimleniyor? Mücemmi'an. İsmi mücemmi'dir, toplayıcıdır. Niye ismi budur? Bihi bu Kusey'la cem'Allahu. Kusey sebebiyle Allah cem etmiş, toplamış. El kabaile min fihrin.
Fihr'in kabaillerini, kabilelerini Yüce Allah Kusey'le ne etmiş? Toplamış. Öyle değil mi? Bakın Kusey kimin oğlu? Kilab. Kilab Murre. Murre de Kâb. Kâb Lüey. Galip Fihir. Kureyşler Fihr'e dayanmıyorlardı. Bakın Fihr'den geldi geldi Kusey'e geldik. Anlaşıldı değil mi? Demek ki doğru Kureyşler Fihr'e dayanıyorlar. Niye? Çünkü Kureyşlerin dedesi Kusey'dir. Kusey de gidiyor Fihr'e dayanıyor. Fihr de gidiyor kime dayanıyor? Kinane'ye dayanıyor. Kuseyyun la'amri kâne yud'amu cemi'an bihi cema'allahul kabaile min fihrin. Anlaşıldı. Vakile bel cima'u Kureyş'in, hani Kureyşleri toplayan cima o ki onunla cem ediliyor, bir araya getiriliyor. Anlıyorsunuz değil mi? Vakile bel cima'u Kureyş'in, Kureyşlerin cima'i fihir değil de ya nedir? Huve nedir bunu Kinane. Nedir bunu? Biraz önce biz ne dedik? Dedeleri Fihir dedik değil mi? Bu diyor kimdir? Nedir? Nedir kimdir? Fihir'in dedesi. Fihir Malik'in oğlu. Hemen açın bakın. Fihir kimin oğlu değil?
Maliki.
Malik. Malik kimin oğlu?
Nedir?
Nedir? Aha. Bir kile diyor Kureyşleri toplayan en üst dedeleri kimdir? Nedir'dir. Senin ismin neydi?
Ozan.
Sana bir isim takmıştık.
Abdülveli.
Abdülvedud ha. İsmin Abdülvedud'dur. Şimdi sen yarın molla olursun inşallah. Molla Ozan olmuyor. Anlaşıldı. Vakile bel cima'u Kureyş'in. Kureyşlerin cima. Cima demek yani onları toplayan. Ne demek? Onların aslı. Ne demek? Onların kökü.
Bir araya.
Kimdir? Huve nedir? Bunu Kinane. Kim bu görüştedir, bu fikirdedir? İyi dikkat edin. Bak sorarsan bilmezseniz olmaz. Ve aleyhi ekserul ulemai vel muhakkikin. Ulemaların çoxu bu fikir üzerinedir. Muhakkik alimlerinin çoxu bu görüştedirler. Ne diyorlar? Kureyşlerin aslı nedir? Bunu Kinane'dir. Yani Kinane'nin olabilir çocukları çok. Kureyşler bu Nedir'den gelenlerdir.
Vestudille ala zalike. Bunun üzerine delil getirilmiş. Yani Kureyşlerin aslı, Kureyşlerin dedeleri kim olduğuna dair, nedir bunu Kinane olduğuna dair delil getirilmiş. Vestudille. Ne demek Ahmet? Delil getirilmiş. Ala zalike Kureyşlerin cimai asli nedir olduğuna dair delil getirilmiş. Neyle? Bil hadisi lezi, öyle bir hadisle delil getirilmiş ki zekerehu Ebu Amr ibni Abdilber. Zekerehu Ebu Ömer ibni Abdilber. Yani Ebu Ömer künyesidir. Bini Abdilber, Abdülber'in neyidir? Oğludur. Abdülber de Endelus alimlerindendir. Endelus Abbasiler Emevileri inkılap yapınca Abdurrahman Emevi kabilelerini, aşiretlerini, alimlerini topladı. Lübnan, Filistin üzeri, Mısır, Libya, oradan da Tunus, Cezayir, Cezayir'den veya Fas'tan o bölgeden karşı tarafa geçti. Karşı taraf Cebel-i Tarık'a geçti, denizden geçtiler. Kim var orada devletler? İspanya var. Portekiz var. Biraz daha ileride Fransa var. Onlar bunlar gittiler oraya fethettiler, gemileri yaktılar. Kısa kesiyorum, ileride öğrenirsin. Oraya yerleştiler. 600 sene orada Emevi devleti kuruldu. Orası ilim merkezi oldu. En son birbirlerine düştüler. Avrupa bunları istila etti. Şu an İspanya'dan tek bir cami var. O camiyi de müze olarak kullanıyorlar. Kitaplarının bir kısmını yaktılar. Diğer bir kısmı götürdüler. Avrupa ilmini ilk onlardan temelini attı. Onlardan istifade etti. Bu da Endelus alimlerindendir. Endelus orası İspanya şu anki ismi. Neyse o mevzu farklıdır. Bil hadisi lezi zekerehu Ebu Ömer ibni Abdilber rahimehullah anil Eş'as bini Kays. Bu Cami'ül İlim ve Fadlı, bu da onun değil miydi?
Evet.
El Marufi El Hafiz el Mağrib Ebi Ömer Yusuf İbni Abdilber En-Nemriyi el-Kurtubiyi el-Endelusi el-Müteveffa sene 463'te ne etmiş? Vefat etmiş. Unutmayın. O da Anil Eş'as bin Kays'ten rivayet etmiş. Kal. Kim diyor? Eş'as bin Kays. Kays'ın oğlu Eş'as. Diyor kadimtu ala Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Ben Allah'ın Resulü'nün yanına geldim. Kimlerle geldim? Abdülvedud. Abdülvedud mu diye?
Evet hocam.
Fi vefdi Kinde. Kinde kabilesinin cemaatiyle geldim. Hani sonlara doğru artık kafile kafile, cemaat cemaat gelip İslamiyet'e giriyordu. Ben Kinde vefdi cemaatiyle beraber Allah'ın Resulü'nün yanına geldim. Fakultu, dedim ki, elestum minna ya Resulallah, sen bizden değil misin ey Allah'ın Resulü? Kâle la, ben sizden değilim. Ya nahnu benu nedir? Benu Kinane. Biz kimiz? Nedir Benu Kinane'nin çocuklarıyız. Bak bu hadise göre Allah'ın Resulü diyor biz nedir Benu Kinane'deniz. Demek ki Kureyşlerin kökü kime dayanıyor? Nedir Benu Kinane'ye dayanıyor. La nakfu ummena. Biz anemize tabi olmayız. Anemiz sizden olabilir ama babamız nedir bunu Kinane'dendir. Biz anemize tabi olmayız. Ve la nentefi min ebina. Babamızdan da kendimizi ne etmiyoruz? Nef etmiyoruz. Arındırmıyoruz. Yani babamızı nef etmiyoruz, anemize de tabi olmayız. Çünkü nesep nereden geliyor? Babadan gelir, anneden gelmez. Anlaşıldı değil mi? Çünkü nesep babadan, babanın suyundan oluşuyor. Anne sade vi'adır. Yani çocuğun hani tüp bebek yapıyorlar bila teşbih. Tüp bebekte bir çocuk yapılırsa ona ne denilir? O tüpün çocuğu denilmez. Meni kiminse onundur. Onun için nesepler kime çekiyor? Nesepler babaya çekiyor. Vakat ravahu İbn-i Mace. İbn-i Mace de rivayet etmiş bu hadisi. Fi sünenihi. Nerede rivayet etmiş?
Sünnet.
Kendi süneninde. O da kimden rivayet etmiş? O da Eş'as bin Kays'ten rivayet etmiş. Ama bir isnadin hasenin. Güzel bir isnadla ne etmiş?
Güzel bir isnadla rivayet etmiş. Anlıyorsunuz değil mi? İsnad sahih var, isnad hasen var, isnad daif var. İbn-i Mace bunu hasen bir isnadla ne etmiş? Rivayet etmiş. Siz de bunları bilmezseniz, hasen nedir, sahih nedir, lizati nedir, gayrihi nedir, 20 küsür, 29 mu 32 çeşitleri var. Onu ileride öğrenirsin. Ve fihi İbn-i Mace'nin rivayet ettiği hadiste ha bir de bu var. İlave olarak, ziyade olarak. Fekânel eş'asu yakul. Eş'as şöyle diyor. Yani Allah'ın Resulü'nden bu hadisi rivayet eden Eş'as bin Kays değil miydi? Evet. Bu rivayette bu var. Ne var? Fekânel eş'asu yakulu. Eş'as şöyle diyor. La uta bi raculin nefa raculen min Kureyşin minen Nadr ibn Kinane. La uta bi raculin. Allah'ın Resulü diyor. Bana bir adam getirilmeyecek. Ku nefa raculen min Kureyşin. Kureyşlerden birini inkar eden biri bana gelmez, bana getirilmez. Kureyş, bakın, nefa raculen min Kureyşin, yani Kureyşlerden birini nef etmez. Kimden? Minen Nadir bin Kinane. Yani biri kalkıp da Kureyşlerden biri bu nedir bunu Kinane'nin oğlu değil. Böyle diyen biri bana getirilmeyecek. İlla getirilirse celledetuhu el hadde. Onu had ile celd ederim. Ne demek? Ne anlıyoruz? Demek ki ne kadar Kureyş'in efradları varsa hepsi nedir? Bunu Kinane'nin çocuklarıdır. Kimse bunu inkar edemez. Bunu inkar eden biri olursa, yani Kureyşlerden birini, herhangi biri Kureyşlerden birini nedir bunu Kinane'nin çocuklarından olmadığını diyen olursa, bana öyle biri getirilirse, birler bana öyle biri getirirseler, deseler bu adam falan Kureyşiye nedir bunu Kinane'nin çocuğu değil derse ben onu had ederim. Ne demek, ne anlıyoruz? Demek ki Kureyşli olan herkes nedir bunu Kinane'nin oğlu. Anlaşıldı değil mi? وَقَدْ رَوَاهُ İbn-i Mace fi sünenihi bi isnadin hasenin ve fihi fekânel eş'asu yekul la uta bi raculin nefa raculen min Kureyşin minen Nadr ibn Kinane illa celedetuhu el hadde. Ve qile inne cima'a Kureyşin, Kureyşlerin cimai yani asli İlyas ibn Mudar bin Nezar kimdir? Nezar'ın oğlu, Mudar'ın oğlu İlyas'tır. Bakın İlyas nerelerde? Kaçıncı sırada?
17.
17'de
Ta bakın nedir? Kinane'nin oğlu. Kinane Huzeyme'nin oğlu. Huzeyme İlyas'ın oğludur değil mi?
Müdrike'nin
Yok, Müdrike'nin oğlu.
Mudrike
Kuzey Müdrike.
He, Mudrike'nin oğlu, Mudrike İlyas'ın oğlu. Ha, demek Kureyş'in asli İlyas'tan başlıyor. Bu kıleye göre. Ve kîle inne cima'a Kureyş'in İlyas ibn Mudar bini Nezar. Ve kîle farklı görüşler. Bel cima'uhum ebuhum Mudar. Hayır. Kureyşlerin cima'i asli ne değildir? Necati İlyas değil. Ya kimdir? Babası Muder'dir. Bu kıyle bir kişi daha yukarı kaydırıyor. Kureyşlerin asli İlyas'ın babası Muder'dir. Muder'den başlıyorlar. Ve huma bu son iki kavul nedir? Birine göre Kureyşlerin aslı İlyas, diğerlerine göre asılları kimdir? Muder'dir. Bu iki kavul libadi eshabi Şafii radıyallahu anhu, İmam Şafii'nin arkadaşlarının bir kısmının görüşleridirler. Yani bu birinci, buradaki bu iki kıyle İmam Şafii'nin bazı arkadaşlarının kavulleri, görüşleridirler. Ve huma bu iki kavul, kavlani iki kavuldurlar. Libadi eshabi Şafii, İmam Şafii'nin eshablarının bir kısmının iki kavulleridirler. Hakahuma bu iki kavli hikaye etmiş, zikir etmiş Ebu'l Kasım kunyesidir. Abdülkerim ismidir. Er-Rafi'iyyu memleketidir. Ha, bu Ebu'l Kasım Abdülkerim Er-Rafi'i hikaye etmiş bu iki kavlu fi şerhihi, kendine şerhinde. Şerhi, bu şerh Fethül Aziz fi şerhil veciz. Şerhül Aciz fi şerhil veciz.
Veciz.
Diğer bir ismi de nedir?
Şerh
Diğer bir ismi de
Müsned-i Şafii.
El-Havul Kebir mi? Bir ismi daha var. Aslında kitabın ismi El-Aziz'dir. El-Aziz Allah'ın ismi olduğu için artık Fethül Aziz sonradan Feth'i ilave etmişler. Bakın orada gördünüz mü? Abdülvedud bak işte orada. Yok diğeri. Devam et. Aha. O İmam Rafi'nin kitabıdır. İmam Rafi'i hani Hanefilerde nasıl İmam Ebu Yusuf, İmam Muhammed meşhur ise Şafilerde de İmam Nevevi, İmam Rafi nedirler? Meşhurdirler. Bu iki kavlu Ebu'l Kasım Abdülkerim Er-Rafi'yu fi şerhihi, şerhi Şerhül Kebir'dir. Diğer bir ismi dedim ya, Eşşerhül Kebir. Diğer bir ismi Fethül Azizi, Fethül Aziz fi Şerhil Veciz. Diğer ismi de odur. Ne demiş Hakahuma Ebu'l Kasım? Veçheyni. Bu iki kavlu bakın. Veçheyne huma garibani cidden. Hakahuma Ebu'l Kasım Abdülkerim Errafi fi şerhihi veçheyni. İki vecih olarak bunlar ne etmiş? Rivayet etmiş. Ama vehuma garibani cidden. Bu iki kavul gariptirler. Yani İmam Kureyşlerin aslı İlyas olması veya Mudar olması bunlar nedirler? Bunlar gariptirler. Anladınız değil mi? Evet, bunlar iki vecidirler. Bu iki veci de gariptirler. Diğer kavulları biraz daha kuvvetli ama Kureyşlerin aslı İlyas veya Mudar olması bu gariptir. Anlaşıldı? Şimdi tabi zamanı değil, İmam Rafi'i gelirken İmam Şafii'nin bir kitabı var. Nedir ismi? Um. Onun üzerine Muhteser Müzeni. Yani İmam Şafii'nin talebesi kalkmış Ummu muhteser yapmış. Muhteserül Müzeni. Bak Muhteser Müzeni. Bu sefer Muhteser Müzeni üzerine El-Havil Kebir, El-Havi Kebir var mıydı? İmam Maverdi şerh etmiş. El-Hulase İmam Gazali şerh etmiş. Nihayetul Mezheb, Nihayetul Metleb fi Dirayetil Mezheb.
Orada var senin.
Niye ben görmüyorum? Ha bak en yukarıda. En yukarıdaki kitap. Büyük kocaman bak iki rafi doldurmuş. Ha. Bu köşeden ta o köşe diğer rafın yarısına kadar. Bu da İmamul Harameyn'indir. Bunlar Muhteser Müzeni'nin şerhi. Bu sefer bunun üzerine İmam Gazali bir şerh yazmış. Muhteser yapmış. İsmi El-Basit. Sonra Basit üzerine bir şerh yapmış. El-Vesit. Sonra Vesit'i de hulaselendirmiş. El-Veciz yapmış. Sonra İmam Rafi'i El-Veciz üzerine Eşşerhül Kebir. Bu Fethül Aziz fi Şerhül Veciz bunu yazmış. İmam Nevevi kalkmış, bunun üzerine şerh yapmış, ihsar yapmış. Ravdetu Talibi.
Şeyh Zekeriya Ensari yok. İbn-i Mukri gelmiş, bunu ihsar yapmış. Ravdu Talib yapmış. Şeyh Zekeriya Ensari gelmiş, bunun üzerine şerh yazmış. Esnel Metalib. Öyle bir sıra geldi. Tabi diğer sıra bu sefer muharrerden geçiyor. Onu ileride inşallah bunların hepsini hem Hanefi fıkhı hem Şafii fıkhının kökü nereden geliyor, nasıl gelmişler onu böyle 3-4 ders böyle hezber olarak onu ileride inşallah vakit olursa. Şu an siyer okuyoruz. Onlar fıkıhta anlatılıyor. Burada İmam Rafi'nin bahsi geçtiği için onu söyledim. Peki fe emma kabailul Yemen, bu Yemen kabileleri, Yemen'de yaşayan kabileler, bunlar Kureyşlerle alakaları yok mudur? Diyor hayır. Fe emma kabailul Yemen ke Himyer, ne gibi? Himyer gibi ve Hadremevt gibi ve Sebe gibi ve gayri zalike. Ve gayri zalike. Himyer kabilesi, Hadremevt kabilesi. Şu an Hadremevt Yemen'de bir şehrin ismidir. Bizim dün evvelki gün bir misafirimiz vardı ya, o orada müderristir. Ve gayri zalike. Bunlar feulaike min Kahtan. Bunlar Kahtan kabilesindendirler. Leysu min Adnan. Bunlar Adnan kabilesinden değiller. Efendimizin Kureyşlerin dayandığı Adnan'a dayanmıyorlar. Onlar Kahtan kabilesidirler. Onlar ayrı bir kabile. Ve kadaatu fiha selasetu akvalin. Kadaatu kabilesi. Bunlar kimlerdirler? Necidirler. Bakın demin Kureyşler gitti gitti kime dayandılar? Muad bin Adnan. Yemen'deki kabileler onlar dedi Adnan'a dayanmıyorlar ya. Kahtan'a dayanıyor. Kahtan kabilesindendirler. Ve kadaatu fiha selasetu akvalin. Kadaatu kabilesinde üç kavul var. Qile inneha minel adnaniyeti. Bir kılaya göre kada'a, hatta kuda'a da okunuyor. Aslı nedir bilmiyorum. Bakın öğrenin. Ve kudaatu veyahut da ve kadaatu fiha selasetu akvalin. Birinci kavle göre inneha minel adnaniyeti. Adnanilerdendir. Ve qile kahtaniyetun. Kuda'a Kahtani kabilesine dayanıyor. Ve qile batnun salisun. Bu da üçüncü bir batın. Ne Adnaniyinlerdendir, ne Kahtaniyinlerdendir. La min haulai Adnanilerden değil. Ve la min haulai Kahtanilerden de değil. Ama ve huve Bu Kadaa kabilesi tek başına bir kabile olması garibun. Bu nedir? Gariptir. Hakahu Ebu Amr ve gayruhu. Ebu Amr gayri bunu hikaye etmişler. Adnanilerden olması normal. Kahtanilerden olması da normal. Ama kendi başına bir kabile, bir batın olması bu nedir? Gariptir. Anlaşıldı? Şimdi el cüzül evvelu demiştik. El cüzül evvelunun birinci faslını okuduk, bitirdik. Birinci fasıl neden bahsediyordum? Zikru nesebihi sallallahu aleyhi ve sellem. Bu ikinci fasıl nesebu sallallahu aleyhi ve sellem ba'de Adnan. Birinci fasıl Efendimizin Adnan'a kadar olan nesebinden bahsetti. İkinci fasıl Adnan'dan sonra Hazreti Adem'e kadar Efendimizin soyu, nesebi nasıl gidiyor, ondan ne ediyor? Bahsediyor. Bunları unutmayın. Efendimizin kaçıncı babasına kadar kesin şüphe yoktur? 21. dedelerine kadar. 21. dedeleri kimdi?
Adnan.
Ha. Adnan mı diyorsan bakayım.
Adnan Seyda.
Ha, Muad bin Adnan. Tabi Adnan da diyebilirsin. Muad bin Adnan. Adnan oğlu Muad'a dayanıyor. Tamam. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.